O sert mizacının altında merhametli, güzel bir yürek taşımaktadır. Onunla aynı sahneyi paylaşmaktan gerçekten gurur duyuyorum. Besteliyor, çalıyor, söylüyor. Yılmaz Öztürk hocamın şiirini bestelerken biraz ağırdan almış, onu duydum. Ama harıl harıl çalışıyor. Kimden bahsediyorum? Tabii ki eli öpülesi sanat büyüğüm Sayın Halil Akansel efendim. Alkışlarınızla. Hocam hoş geldiniz.
Sen. Gecenin ayazı yakar yüzümü, gecenin ayazı yakar yüzümü. Dudaklarım buza dönmüş ruhum gibi. Kah kokun gelir, kah hayalin, mor bulutların ardından. Hasret gemileri demir attı bu limana.
Bu hasret biter mi sence? Ağaçlar çiçeğe durup bahar gelince. Bu hasret biter mi sence? Ağaçlar çiçeğe durup bahar gelince. Gönlüm bir mahzen, dört yanım hatıra. Gönlüm bir mahzen, dört yanım hatıra. Gözlerim hep dalıp gidiyor karanlıklara. Kah kokun gelir, kah hayalin, mor bulutların ardından. Hasret gemileri demir attı bu limana. Bu hasret biter mi sence? Ağaçlar çiçeğe durup bahar gelince. Bu hasret biter mi sence? Ağaçlar çiçeğe durup bahar gelince. Bu hasret biter mi sence? Ağaçlar çiçeğe durup bahar gelince. Bu hasret biter mi sence? Ağaçlar çiçeğe durup bahar gelince.
Teşekkür ederim. Böyle hayırlı bir etkinlikte bir araya geldiğimiz için hepinize de, katılanlara da, izleyenlere de, düzenleyenlere de hepsine bol bol teşekkür ederim. İlk çaldığım bu şarkı gecenin düzenleyicisinin şiiriydi. Bunu geçen sene veya belki sene mi falan besteledim. Facebook'ta da paylaştıydım. Hasret Gemileri. Şimdi çalacağımı herhangi bir yerde duymadınız. İlk defa burada paylaşıyoruz. Yine Şeniz Hanım'ın bir şiiri, Mavi Bir Hayal. Masmavi bir deniz düşün, sessiz, sessiz. Dalgaları bile fısıltıyla vuruyor kıyıya. Gökyüzünde birkaç martı hafifçe süzülüyor mavinin içinde. Sen yoksun. Mavi bir hayal kuruyorum. Gözlerimi kapatıp sen geliyorsun aklıma. Gözlerimde rüzgarın savurduğu anılar, hiç konuşmadan yan yana yürüyoruz. Ayak izlerimiz karışıyor birbirine. Martılar kanat çırpıyor başımızda.
Biraz özgürlük ama en çok da kavuşmak gibi bir şey. Bazen diyorum ki kim bilir belki de aşk iki insanın aynı denize bakıp aynı maviye dalmasıdır sadece. Sen yoksun, ben buradayım ama bil ki bu deniz, bu şehir, bu martılar bana hep senden selam taşır. Bir gün o mavinin en sessiz yerinde senle ben yine kavuşacağız ve hiçbir söze gerek kalmayacak. Bir martı uçacak üstümüzde ve biz sadece göz göze bakıp anlayacağız. İkimizin de kalbinin aynı aşk için attığını. Sadece göz göze bakıp anlayacağız. İkimizin de kalbinin aynı aşk için attığını.
Teşekkür ederim. Benden bu kadar. Başkalarına da meydanımı biraz bırakalım.
Saygılar Sayın Halil Hocam. Çok sağ olun. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Baştan dedim ya, çok değerli sanatçı ve şair dostlarımız var. Sahne alacak. Sizleri programın sonuna kadar burada istiyoruz. Çünkü öbür programda da dört saat sürmesine rağmen sağ olsun Kıbrıs halkı gerçekten büyük bir e,